Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> saklambaç oynuyoruz. Bir renkte saklan. Ya bu oyun bayağı çıkalı bayağı oldu. Ben şu anda çekiyorum maalesef. Neyse hemen başlayalım. Tıt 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 tıt. Hmm, neresi olsun arkadaşlar? Basamadım ki. Ben bunu bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Böyle şeyler yoktu ya. Bu ne ya? <laughs> Saklan saklan saklan. Rengim ne? Ne? Hayır, hayır. <clears throat> Arkadaşlar şu anda bizi göremiyor. Ama buraya geliyor. Geç, geç. Hadi. Git, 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 git. Arkadaşlar korkuyorum. üç, iki, bir. Şimdi aa, gene yakınımda. Bu beyaz değil mi ya? Şu an beyazın üzerinde duruyor. Mavi oldu. Çok yakalanmak için neler yapmıyoruz. Tekrar yapacağım. Bir saniye dursun. Bir de hareket ediyorum. E gene mi? Ben buraya gideyim gene. Çok kolay. Bir de yapacağım. <laughs> Yumurta fırlatıyorum. Neler yapmıyorum ki? Ya o kadar burada duruyoruz ya. O kadar yakalanmak için her şeyi yapıyorum. Her şeyi aynı anda yapıyorum. <clears throat> Arkadaş ikisini de aynı anda bastım. Heyecanlıyım. İnşallah ilk turda yakalanmam diye düşünüyorum. <clears throat> Hayır. Hayır.
Yardım edin. Sonunda. Ya taktım kafayı bana arkadaşlar. <clears throat> Gider misin? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Kaçayım ben en iyisi buradan. Kazandık. Neredeyiz biz? Arkadaşlar adım Miraya. O yüzden üzerinde de Mira yazıyor. <clears throat> İsterseniz nasıl adımı değiştirdiğimi de gösterebilirim bu videoda. Ama her yerde resmi olarak öyle görünüyor. <clears throat> Ama çıkmıyor arkadaşlar. Öyle çıkmıyor. Aa, üzerinde Mira yazıyor ama Butterfly yazarsınız. Yani çıkar ama üzerinde Mira yazar. Bilenler vardır. Boşuna anlattım kesin. Evet arkadaşlar. Kendi mod mu? Tabii ki de kendi mod. Klasik modumu seçiyorlar. Ya gerçekten mi? Niye ya? Peki tabii ki de. Hadi ama. İki seeker. İki tane olsun. Arkadaşlar benim seçildiğimi düşünseniz çok kötü olmaz mıydı? Hiç olmak istemiyorum çünkü. O biraz... Yok hayır. School. School'a basabildim mi peki? Ebe neydi? Heh. Ebe kimdi? Hani? Daha ebe açılmadı ki. Nasıl gelsin? Ben nereden bileyim? O rengi bulamadım ya. <clears throat> Buldum sonunda.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah yakalanmam. Çok heyecanlıyım. Bari yakınımda bir yer olsaydı. Yakınımda mı? Ha, yakınımda. Ama ebe orada mı? Değil. Tamam, geliyorum o zaman. Çok heyecanlıyım. <clears throat> Ah, düdüğü çalmak için <laughs> hiç hazırlanıyorum. Tam şurada var. <laughs> Hmm, çok heyecanlı. İnşallah kaybetmem. Bu videoda hiç kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar şöyle bir, bir şey yapayım mı? O etrafta öylece gezeyim mi? De bakalım bir neredeymiş ona göre. Bekle, yakınımda olma. Yakınım nerede? Ee, heh, ebe bu muydu arkadaşlar? Evet, galiba buydu. <gasps> Rengim gelmiş. <clears throat> Gene aynı renk. Çok kolay oluyor böyle. Hmm. Arkadaşlar şov yapmanın tam zamanı geliyor tam da. Şov yapayım mı? Yani şov değil de. İşte şey yapayım mı arkadaşlar? Gidip onun yanında da şey diyeyim. Hı? Arkadaşlar aynı renk çıktığını söz. Ay be! Neden bu kadar hızlı koşuyor arkadaşlar? Hadi.
Ya çok iyi. Arkadaşlar olmayabilirdik. Neyse arkadaşlar. Ya tam da bitmek üzereyken. Keşke yapmasaydım öyle bir şey. Hadi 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 hadi. Ya kendim öyle çok merak ediyorum. Çok heyecanlı. Gerçekten mi? Aa, ben niye oy vermedim? Oy vermeyi unuttum. School olsun bu sefer de lütfen. Çok istiyorum. Gerçekten blok mu? Aa, blok olsun, blok. Blok. Hmm, neyse. Blok olsun. Çok daha kolay olacak. Çok daha kolay, çok eğlenceli görünüyor arkadaşlar. Şu anda o donuk ve tepesinde duruyor oranın. Şimdi çok heyecanlı, az sonra gelecek. <clears throat> Hadi hadi hadi. Arkadaşlar açıldı. Uf, çok heyecanlı arkadaşlar. Çok da kolay olacak eminim. Bence öyle arkadaşlar. Nasıl yakalandı hemen birisi? Zor mu ya? Olsun da eğer rengi bulamazsan zor. Yakalar hemen, zaten küçücük bir yermiş. Çok heyecanlı. <coughs> Tehlikeli bir andayım. <coughs> Çok heyecanlı. Hadi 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 hadi. Yakın renkte gizlen. on altı saniye kalmış. <coughs> Arkadaşlar çok Harekete geçiyoruz. Ee, burası hemen. Kolay olacak diye düşünüyordum. Kolay oldu. Yardım edin arkadaşlar. Ya, evet. <laughs> Ben de bu topla oynayayım bari. İzleyelim arkadaşlar. İzleyelim bence. <laughs> Bari, bari ebe kazansın en azından. Kazanabilirsin. Aa. Kendi rengindeymiş. Yakalanmadığına göre aa, Lumi, Lumi Boss var. Neyse pembe ki. Arkadaşlar ebe olmak hiç istemiyorum biliyor musunuz? Hem de hiç istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Zaten ben normalde saklambaçta ebe olmayı çok seviyorum ama oyunlarda sevmiyorum. Oyunlarda çok daha zor oluyor. Mesela Roblox'ta. O yüzden ebe olmak hiç istemiyorum. Lütfen siz de öyle düşünün. Kendi mod. Kendi mod tabii ki de. Gene mi? Hadi, hadi. Hmm. Neden ki?
<clears throat> Gerçekten, gerçekten. Çok iyi. Ben olayım, ben olayım, ben olayım. İki, iki kişilik istiyorum. İki kişilik severim. Gerçekten mi? Aa, ikimiz de beyaz. Tam da yan yana geldi. Çok şanslıyım ya arkadaşlar bugün. Açalım şu buzları. Arkadaşlar düşünsene, Roblox'ta böyle buzumuzu hemen açabiliyor musunuz? Bütün on beş, yani bütün herkes önümüzde durduğu için hepsini yakalayıp kazanıyormuş. Düşünsenize, çok değişik olmaz mıydı? The people can go to people. İki kişi yakaladım. Hmm. Hadi. Burada birisi varsa. O zıpladı mı, bana mı öyle geldi? Hadi ama. Çıktı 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 çıktı. Yakaladım. Birini gördüm. Seni elimden kaçıracağım mı zannediyorsun? Hı, yakaladım. Orada birilerini mi gördüm acaba? Arkadaşlar başta yanındaki arayıcıyı şey zannettim. Yani, e, normal oyuncu zannettim.
En başta öyle zannettim gerçekten. Çöpün içinde biri yok. Kimler var? Da kaç kişiydik ki biz oyunda? Şuraya çıkmam lazım. Yani ben istiyorum. <laughs> Şuradan çıkabilirim. Şuraya çıkayım diyeceğim. Ama oyun oynama vakti değil. Burası güzel bir parkmış. Orada birisi vardı. Hadi elli bir saniye kaldı. Hadi hadi. Hadi herkesi bulmalıyız. Böyle çok... <laughs> Artistlik yaptığını zannediyor. Ama bilmiyor ki onu gördü birisi. Gördüm bu arada arkadaşlar onu. Şu aradan girdi ama nerede? Seni görmediğimi zannediyorsun gerçekten mi? Ya hayır, ben niye böyle bir yere girdim? Hmm. Hepsini de ben yakaladım. He, şu ikisini o yakalamış. Arkadaşlar oyun ne zaman başlayacak? Kendi mod, kendi, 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 kendi. Hmm. <laughs> Gene değişiklik yapayım dedim, gene kaybettim. Aa, Bubble Tea ismi takılıyor muymuş? Bakayım. Gerçek adım Bubble Tea yoksa. Bubble Tea, Bubble Tea. Ben de yapmak istiyorum. Ama şu an Kit, Kit Peynir denemek istiyorum. Peynir denemek istiyorum.
Kit peynir. E, kit peynir olmamış. Kit peynir. Hadi kit peynir. Kit peynir. Kit peynir. Wee. Bu hangi renk? Hangi renk? Rengarenk. Herhalde rengarenk olunca rengarenge dönüşüyor. Hayır. Lütfen hayır. Hadi, hadi. Çok heyecanlı. Yine başlıyoruz. Çok heyecanlı. Arkadaşlar bu arada bu son turumu söylemiş olayım. Mavi nerede var ya? <clears throat> Aa, bu olur. Bunun gibi olmazmış. Aa, sushi. Sushi severim, o yüzden geri gidip buraya geliyorum. Sen gider misin? Lütfen.
Şu saç çok güzel değil mi ya? Ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.